Bir takım başarılar söz konusu oldu. Özellikle Avrupa Trambolin Şampiyonası'nda Elif Çolak ve Sıla Karakuş kardeşlerimizin elde ettikleri başarı sebebiyle milli sporcularımızı kutluyoruz. Diyarbakır anneleri 609. gününe girdiler evlat nöbetinin. Anneler şu anda pandemi şartları sebebiyle bu eylemlerini bir otelde yürütüyorlar. Annelerimize bir kere daha buradan selamlarımızı iletiyoruz. En kısa zamanda evlatlarıyla buluşmalarını temenni ettiğimizi ifade etmek istiyoruz. Bir de çevremizdeki çeşitli ülkelerde çok üzücü olaylar oldu. Bunlarla ilgili başsağlığı dileklerimizi iletmek isterim. Bağdat'ta koronavirüs hastalarının tedavi gördüğü Hatip Hastanesi'nde 25 Nisan'da sabaha karşı meydana gelen patlamada 82 kişi hayatını kaybetti. 100'den fazla kişi yaralandı. Başsağlığı dileklerimizi Irak halkına iletiyoruz. İsrail'in kuzeyindeki Meron Dağı'nda bir bayram kutlaması sırasında yaşanan izdiham sebebiyle ölenler oldu. Bu vesileyle de İsrail halkına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Değerli arkadaşlar, geçen hafta önemli bir gündem vardı. Kıbrıs konusuyla ilgili olarak. Cenevre'de 5+ Birleşmiş Milletler formatında toplantı gerçekleştirildi 27-29 Nisan arasında. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin eşit egemenlik ve eşit uluslararası statü temelindeki tezi masada kuvvetli bir biçimde dile getirildi. Türkiye'de aynı tezi aynı şekilde desteklediğini ifade etti. Rum tarafının uzun zamandır yürüttüğü bir taktik var. O da şu: sürekli olarak masaya oturalım. Masaya oturduğumuzda uzlaşmadan uzak duralım. Sadece Türkiye'nin egemenlik haklarını gasp edecek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ve menfaatlerini törpüleyecek bir takım yaklaşımlarda bulunalım. Bunu Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kabul etmediği zaman da bu sefer gidelim Avrupa'ya ve dünyaya Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti uzlaşmacı davranmıyor diye şikayet edelim şeklinde bir yaklaşımları var. Tabii bu kısır döngü yıllardır devam ediyor. Sürekli olarak aynı yere geliniyor. Aslında Bürgenstock zirvesinde de, Crans-Montana zirvesinde de uzlaşmaz tarafın Rum kesimi ve Yunan tarafı olduğu, maksimalist taleplerle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ve menfaatlerini yutmak istedikleri net bir biçimde görülürken sürekli olarak tersini iddia eden bir yaklaşım içerisine girdiler. Artık bu formatın sürdürülemeyeceği, bir müzakere olacaksa bu müzakerenin parametrelerinin, yani müzakerenin neyin üzerine yapılacağının önceden belli olması gerektiği ifade edildi. Yoksa sadece müzakere yapmak için müzakere yapalım gibisinden yıllarca kaybedilmiş zamana yeni zaman kayıpları eklemek gibi bir yaklaşımdan Türkiye'de, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de uzak duruyor.
Bu çerçevede bu görüşmeler de herhangi bir müzakere zemininin bulunamadığı ortaya çıkmıştır. Tabii müzakere zeminini yok eden kimdir? Anastasiadis'in Paskalya Bayramı vesilesiyle yaptığı açıklama aslında müzakere çerçevesini kimin tahrip ettiğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Ne diyor Anastasiadis? Türkiye'ye dönük olarak Osmanlı İmparatorluğu hayali peşinde koşan küstahlar diyor. Şimdi iyi kötü bir toplum lideri olmuş bir kişinin bu şekilde bozuk ağızla konuşması zihniyetinin ne kadar bozuk olduğunu gösteriyor. Daha yakın zamana kadar binlerce Türk'ün elinde kanı olan, binlerce Türk'ün kanı olan EOKA terör örgütünün yıl dönümünü kutladı. Ve çoğu kez de Kuzey Kıbrıs'taki Türk Cumhuriyeti'ne de, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Kıbrıs Türk'üne karşı Avrupa'daki faşistlerin diliyle konuşan bir kişi olduğunu net bir şekilde yaptığı beyanlardan görüyoruz Anastasiadis'in. Yapmaya çalıştıkları şeyin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok etmek, hak ve menfaatlerini gasp etmek ve orada kendilerini bir egemen devlet olarak, Türk kesimini ise o egemen devlete yamanmış bir toplum parçası olarak bir kurgu peşinde olduklarını da biliyoruz. Şimdi bu çıkıyor. Burada kendi bu aşırı talepleri, maksimalist talepleri kabul görmediği için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti meşru hakkı olan eşit uluslararası statüyü, eşit egemenlik hakkını talep ettiği için büyük bir çılgınlık içerisinde bu konuşmaları yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı, milletimize karşı yaptığı bu saygısızlığı aynen iade ediyoruz. Kıbrıs'ın geçmişinde de, Anastasiadis'in savunduğu kurumların ve siyasetin geçmişinde de nasıl kanlı tabloların olduğunu hep beraber görüyoruz. Aslında şimdi yine çıkmış, yakında yapılacak bir zirvede Türkiye'yi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Avrupalı liderlere şikayet edeceğinden bahsediyor. Doğrusunu söylemek gerekirse bu mekanizma ve bu söylem artık sıkmıştır. Rum kesiminin Avrupa Birliği'ni kendi oyuncağı haline getirmesi Avrupa Birliği tarafından kabul görülen bir mesele ise bu onlara hayırlı olsun. Ama ikide bir ne olursa olsun Rum kesimi haklıdır. İstediği kadar uzlaşmaz davransın, istediği kadar saygısız davransın, istediği kadar maksimalist davransın. Biz bir mahalle dayanışması çerçevesinde Avrupa Birliği'nin arkasındayız diyenler varsa bu onlara hayırlı olsun. Ama bizim bu şekilde Avrupa Birliği'nin bize karşı bir tehdit, bir şantaj mekanizması olarak kullanılmasını kabul etmeyeceğimiz açıktır. Avrupa Birliği'nin de bu mesele üzerinde ciddi bir tefekküre girmesi lazım. Ciddi mekanizmalarını, karar alma süreçlerini ve siyasi söylemlerini yenilemesi lazım. Bir tane ülke çıkıyor, tamamen maksimalist taleplerle hareket ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk milletine karşı hakaret ifadeleri kullanıyor. Ondan sonra da Türkiye'yi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Avrupa liderlerine şikayet edeceğini söylüyor. Bu şekilde bir şikayet mekanizması Sürdürülebilir bir ilişki de değildir. Bakın Mitsotakis çıkıyor. İlk defa diyor tarihimizde Türklerle olan ikili sorunlarımızı, Türkiye ile olan ikili sorunlarımızı Avrupa Birliği Türkiye sorunları haline getirdik diyor. Bu Mitsotakis'in başarısı değildir. Bu Avrupa Birliği'nin vizyonsuzluk neticesinde Mitsotakis'e hediye ettiği bir mekanizmadır. Bunu yıllar boyunca Avrupa Birliği'nin basiretli liderleri, Türkiye Cumhuriyeti'nin değerini bilen, bir aday ülke olarak Türkiye'nin kıymetini bilen liderleri bu şekilde bir istismara hiçbir şekilde müsaade etmemişlerdi. Hiçbir şekilde buna yol açmamışlardı. Şimdi ilk defa Avrupa Birliği liderliği bu yolu açtığı için Mitsotakis sevinçle kendi ikili ilişkilerimizi Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri haline getirdik diye bu şekilde bir yaklaşımı ortaya koyabiliyor. Baştan aşağı vizyonsuz bir yaklaşımdır. Kuşkusuz Anastasiadis'in ifadeleri, bu hakaretleri kendisine aynen iade edilecektir. Buradan da ediyoruz, kendisine aynen iade ediyoruz. Aynı şekilde de şunun unutulmaması gerekiyor. Uzlaşmadan kaçan taraf, müzakereden kaçan taraf Rum tarafıdır ve Yunan tarafı tarafından desteklenmektedir. Yıllarca oynanan oyunun devam etmesine, zaman kaybı olmasına hiç kimsenin tahammülü yoktur. Gerçekçi bir müzakere yapacaksak müzakere masasında olmaya devam edeceğiz. Gerçekçi müzakereden kastımız nedir? Adadaki gerçeklere uygun bir müzakerenin yapılması. Adadaki gerçekleri yok sayan, Kıbrıs Türk'ünü yok sayan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok sayan Kıbrıs Türk davası. Arkadaşlar, milli güvenliğimizi sağlamak ve etrafımızdaki terör yapılarını tasfiye etmek üzere sürdürülen operasyonlarda yeni bir aşamaya geçildi. 23 Nisan itibariyle Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonları başlatıldı. Özellikle Metina bölgesinde, Avaşin Basyan bölgesinde terör örgütünün yoğunlaşması üzerine buraya dönük olarak Pençe Şimşek, Pençe Yıldırım operasyonları güçlü bir şekilde devam ediyor. Hedef PKK, KCK ve diğer terör örgütleridir. Hava kuvvetleri ve kara ateş desteğiyle 1000'e yakın terör örgütünün yapılanması hedef alınmıştır. Kuşkusuz bu operasyonlarla ilgili gelen eleştirilerin çoğu bir retorikten öteye geçmiyor. Alt tarafına baktığımızda, içine baktığımızda işte sivillerin hedef alındığına dair terör örgütünün propagandası var. Tarihi eserlerin hedef alındığına dair bir takım Kaynağı belli olmayan odakların yaptığı propagandalar var. Türk Silahlı Kuvvetleri sivillerin hedef alınmaması konusunda ve özellikle de tarihi yapıların, yerleşim yerlerinin hedef alınmaması konusunda en yüksek hassasiyete sahip orduların başında geliyor. Bu konuda yüksek bir hassasiyet vardır. Şimdiye kadar üretilenlerin de bir terör örgütü propagandası olduğu net bir şekilde görülmüştür. Gelen eleştirilerden bir tanesi Irak'ın egemenliği meselesiyle ilgilidir. PKK terör örgütünün orada bulunması Irak Anayasası'na da aykırıdır. Irak'ın egemenliğine de aykırıdır. Dolayısıyla keşke Irak bunları oradan çıkarabilseydi, o zaman bu operasyonları yapmaya gerek kalmayacaktı. Türkiye meşru bir hakkımız vardır. Uluslararası hukuktan doğan, uluslararası anlaşmalardan doğan bir haktır bu. Dolayısıyla hem Irak'ın egemenliğine saygı temelinde hem de kendi milli güvenliğimizi sağlama temelinde bu operasyonlar aynı şekilde sürecektir. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Çevre ve Şehircilik Başkanlığımız var. Buraya Çiğdem Hanım'ın başkanlığında Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu hassasiyetler ve siyasetler temelinde Çevre ve Şehircilik Başkanlığımız Türkiye'nin her tarafındaki çevre sorunlarıyla ilgilenen, çevre insan arasındaki ilişkilerin sahici, hakiki ilişkiler olması yönünde siyasetler üreten bir başkanlığımız. Partimizin bu konuda çok yüksek düzeyde bir hassasiyeti vardır. Nasıl ki işkenceye sıfır tolerans diyorsak, her türlü çevre kirliliğini doğaya yapılan bir işkence görüyoruz. O sebeple de bu konuda da işkenceye sıfır tolerans ilkemizi işletiyoruz. Her türlü çevre kirliliği doğaya yapılan bir işkencedir. Doğa insanın mekanıdır. Doğa bizim rakibimiz değil. Doğa bizim kader arkadaşımızdır. Tabiat bizim kader arkadaşımızdır. Aynı kaderi paylaştığımız yoldaşımızdır. Dolayısıyla aslında doğaya yapılan işkence aynı zamanda insana yapılan bir işkencedir. Dolayısıyla çevre kirliliğinin doğaya yaptığı işkenceye ve dolayısıyla insana yaptığı işkenceye karşı tabii ki sıfır tolerans ilkemizi yürütüyoruz. Şimdi geçenlerde Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bu tip görüntüler ortaya çıktığı zaman, ihbarlar olduğu zaman tabii Çevre Şehircilik Bakanlığımız, partide Çevre ve Şehircilik Başkanlığımız büyük bir hassasiyetle bu konuları ele alıyorlar. En son Alman televizyon kanallarında ve BBC'de yayınlanan bazı görüntülerde Adana bölgesi, Çukurova bölgesi ile ilgili olarak çeşitli atıkların buralara döküldüğü, Avrupa'nın çöpünün buralara yığıldığı şeklinde bir takım yayınlar yapıldı. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Bey büyük bir hassasiyetle kendi birimlerini harekete geçirdi. Çevre ve Şehircilik Başkanımız Çiğdem Hanım çok yakından ilgilendi ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın gönderdiği ekiplerle 26 işletmeye men kararı verildi ve 7 milyon lira para cezası yazılması şeklinde bir tablo ortaya çıktı. Bu atıkları dökenler kimse, bu cürufları sağa sola yollara dökerek, tarlalara dökerek bu bereketli ovaları kirletenler kimse, işkenceye sıfır tolerans ilkesi çerçevesinde bunların yaptığı ihanetle de aynı şekilde mücadele edilecektir. Dünyanın, Türkiye'nin neresinde olursa olsun, çevreyle ilgili bir olay olduğu zaman, çevrenin kirletilmesiyle ilgili bir olay olduğu zaman lütfen bütün vatandaşlarımız Çevre ve Şehircilik Başkanlığımıza, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza ulaşarak bununla ilgili olarak hassasiyetlerini iletsinler. Gereğinin yapılacağı konusunda hiçbir kuşku duymasınlar. En son Çukurova'da ortaya çıkan hadise sembolik bir hadisedir. Bununla olan mücadelenin sembolik bir anlamı vardır. O da Türkiye'nin her yerinde bu mücadele sürdürülüyor. Ama en son BBC'de ve diğer Alman kanalı, Arte kanalında bu çıktığı için gündem oldu. Biz de hassasiyetle bunu takip ediyoruz. Çukurova'nın zehirlenmesine, Türkiye'nin herhangi bir ovasının, bölgesinin zehirlenmesine asla müsaade etmeyiz. Herhangi bir bölgede en güçlü bir şekilde ortaya koyacağımızda kuşku yoktur. Bunları yapanlar da bilsinler ki sıfır tolerans ilkesiyle tavizsiz ve en sert mücadele bunlarla verilecektir. Bunlara şahit olan vatandaşlarımızın ihbarlarda bulunması ve bu çevre katliamını yapan, çevreyi zehirleyenlerin derhal güvenlik birimlerine bildirilmesi, valiliklere bildirilmesi, emniyet güçlerine bildirilmesi, muhtarlar üzerinden bu bilgilerin ulaştırılması son derece önemlidir. Size geçen hafta burada bazı fotoğraflar da göstererek Avrupa'daki bu sahil konularına bakan Frontex'in aslında nasıl bir şey, sahil ve güvenlik konularına bakan Frontex'in, bu organizasyonun, Avrupa Birliği adına görev yapan bu organizasyonun nasıl göçmenlerin botlarını ittiğini, Avrupa demokrasilerini Akdeniz'i bir mezar haline getirerek oraya gömdüğünü, Ege'de ve Akdeniz'de insan ölümlerinden nasıl sorumlu olduğunu defalarca burada dile getirdik. Bunların yaptıkları geri itmelerle ilgili olarak bizler İçişleri Bakanlığımız birçok açıklama yaptı, birçok fotoğraf paylaştık. Sayın Cumhurbaşkanımız defalarca Avrupalı liderlerle görüşürken bu geri itmelerin insanlık dışı bir tutum olduğunu, buna karşı Avrupa'nın, özellikle Yunanistan'ın ve Frontex'in yaptıklarına karşı güçlü bir tutum alması gerektiğini ifade etti. Fakat bütün dünya televizyonlarında yayınlanan bu insanlık dışı görüntüler karşısında Sayın Cumhurbaşkanımıza bazı Avrupalı liderlerin dediği, bizim bunlardan haberimiz yok dediler.
Cumhurbaşkanımız tekrar onlara size görüntüleri de gönderiyoruz, fotoğrafları da gönderiyoruz şeklinde bilgilendirme yaptığı halde maalesef bununla ilgili olarak hiçbir lider çıkıp güçlü bir tutum almadı ve bu geri itmeler, bu ölümden kaçan insanları Akdeniz'in sularına, Ege'nin sularına gömme şeklindeki faaliyet aynen devam etti. Şimdi Frontex'in Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda 29 Nisan'da yapılan bir oylamada geri itmelerdeki rolü ve kayıt dışı lobilerle işbirliği çerçevesinde bütçesine onay verilmemiştir. Bu son derece önemli bir gelişmedir. Bu hassasiyetin altını çiziyoruz. Bu hassasiyeti gösteren Avrupa Parlamentosu milletvekillerini tebrik ediyoruz. Frontex Başkanı ne kadar başarılı olduklarına dair milletvekillerine, parlamentoya bir yazı yazdığında verilen cevabın şu kavramı çok önemlidir. Frontex ahlaki başarısızlıkla suçlanmıştır. Bu son derece önemlidir. Yani sizin size verilen bütçeyi nasıl kullandığınız, kaç tane operasyon yaptığınız, ne kadar göçmenin Avrupa'ya girmesini engellediğiniz meselesi değil mesele. Mesele usulle ilgili mesele, bir insanlık usulüyle ilgili mesele. Bunu nasıl yaptığınız önemli. Siz bunu insanlık dışı yöntemlerle gerçekleştiriyorsanız, biz şu kadar operasyon yaptık, bu kadar göçmenin girmesini engelledik. Peki kaç tane göçmeni siz ölüme gönderdiniz? Kaç tane göçmenin Yunan sahil güvenliği tarafından ölümle tehdit edilmesi karşısında görmezden geldiniz, sırtınızı döndünüz? Yani bütçesinin tasfiyesi, onay verilmesi konusundaki bu red kararı yetmez. Esasında Frontex'in ciddi bir soruşturmadan geçmesi lazım ve Cumhurbaşkanımız bu bilgileri ilettiği zaman haberimiz yok diyenlerin de bu aslında bizzat Avrupa Parlamentosu'ndaki bu karar da gösteriyor ki her şeyden haberleri var. Türkiye'ye çeşitli konularda ders vermeye kalkanların önce kendi demokrasilerini Akdeniz'in sularından çıkarması lazım. Kendi insan hakları yaklaşımlarını Akdeniz'in sularından çıkarmaları lazım. Kendi çeşitli çevre konusundaki, göçmenler konusundaki hassasiyetlerini Akdeniz'deki mezarlardan çıkarmaları lazım. Ondan sonra konuşmaları lazım. Umarız ki parlamentonun aldığı bu Frontex kararının arkası gelir. Göçmenlerin botlarını şişleyenler, bu botları geri itenler, o masum insanları ölüme terk edenler, başta Yunanistan'daki sahil güvenlik yetkilileri olmak üzere ciddi bir soruşturmayla karşı karşıya kalırlar.
Arkadaşlar 29 Nisan'da geçen hafta değindiğim İsrail'deki seçimlerle ilgili meselede hem başkanlık seçimleri hem parlamento seçimleri maalesef ertelenmek zorunda kalmıştır. Tabii İsrail'in bu seçimleri yaptırmama, Doğu Kudüs'te buna izin vermeme gibisinden maalesef kabul edilemeyecek tavrı devam ediyor. 2006 yılından beri Filistin'de başkanlık ve parlamento seçimleri yapılamıyor. Esasında 22 Mayıs'ta parlamento, 31 Temmuz'da başkanlık seçimleri yapılacaktı. Maalesef bu mümkün olmadı. Doğu Kudüs'te Filistinli grupların seçim yapmasına İsrail müsaade etmiyor. Bununla ilgili seçim 95 Oslo Geçici Anlaşması'ndaki hükümlere uymaya davet ediyoruz. İsrail bu anlaşmanın hükümlerini ihlal etmektedir. Filistinli grupların seçimlerini bu şekilde engellemesi bu anlaşma hükümlerini 1995 Oslo Geçici Anlaşması hükümlerinin ihlalidir. Filistinli gruplar umarız bu seçimlerde büyük bir uzlaşıyla gelecek döneme birlik beraberlik içerisinde yürürler. Dolayısıyla Doğu Kudüs'te seçimlere izin verilmesi konusunu, yeni bir seçim tarihi belirlenmesi konusunu yakın bir şekilde takip edeceğiz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşacaklarım bunlar. Sizin bana soracağınız soru varsa onları cevaplayayım. Buyurun lütfen.
Millet Haber Ajansı'ndan Olcay Eşki, Kahire ve Trablus'a eş zamanlı ziyaret gerçekleşmesi konusunda yorumlarınızı alabilir miyiz?
Aslında tabii onu senkronize bir şey olarak düşünmemek lazım. İki ayrı konu. Yani Libya ile ilgili biliyorsunuz yürüyen işler var. Ve kritik aşamalar ciddi bir şekilde geçiliyor Libya'da. Hafter'in işte o toplu mezarlarla sembolize edilen maalesef ortaya koyduğu cinayetlerin geriletilmesinden sonra Hafter'in arkasındaki güçlerin de belli oranda işte Fransa gibi mesela daha başka bir çizgiye kaymaya başladığını görüyoruz. Cumhurbaşkanımızın Libya konusundaki hassasiyeti, Libya'nın birlik bütünlüğü ve toprak bütünlüğü konusundaki hassasiyeti çok yüksek. Bu sebeple sık sık Libyalı gruplarla, Libyalı otoriterlerle bir araya geliyor. O sebeple çeşitli zamanlarda olduğu gibi işte Dışişleri Bakanımız, Savunma Bakanımız, MİT Başkanımız, diğer arkadaşlarımız oraya bir ziyarette bulunuyorlar. Mısır'la ise aramızdaki meseleleri konuşmakla ilgili olarak biliyorsunuz geçen haftalarda da açıklamıştım. Yeni mekanizmalar oluşturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla Dışişleri Bakan Yardımcısı Başkanlığı'nda bir heyet Kahire'ye bu sebeple gidiyor. Özellikle Akdeniz'deki meseleler başta olmak üzere bölgedeki güvenlik meseleleri, Akdeniz'deki işte bu Gaz aramayla ilgili olan anlaşmalar meseleleri gibi konuların konuşulması gerekiyor. Mısır'la Türkiye arasındaki bu diyalog mekanizmasının hem Akdeniz temelinde hem ikili ilişkiler temelinde bundan sonra daha performanslı bir şekilde geliştirilmesine dönük bir ziyaret olarak görebiliriz. Bir çerçeve oluşturma faaliyeti olarak görebiliriz onu. Yani senkronize olarak düşünmemek lazım. İki ayrı konu olarak düşünmek lazım. Libya ziyaretini ve Mısır ziyaretini iki ayrı konu olarak düşünmek lazım. Buyurun lütfen.
Seda Akyüz, Ulusal Kanal. Efendim, Amerika Birleşik Devletleri'nin soykırım yalanı sonrası bazı Avrupa ülkelerinin parlamentolarında 1915 olaylarına ilişkin aldığı sözde soykırım kararları yeniden gündeme geldi. Bu kararların kaldırılması için Türkiye'nin girişimleri olacak mı? Bir diğer sorum da aslında konuşmanızda da değindiniz, Kıbrıs'a ilişkin 5+1 toplantısı. Cenevre zirvesinden bir sonuç çıkmadı ama Türkiye ve Kıbrıs Türk'ü daha önce dillendirdiği egemen devlet vurgusunu kayda geçirdi. Yeni süreçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılması için devletler nezdinde bir girişim olacak mı ya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyalım diye temaslarda bulunan devletler var mı? Teşekkür ederim.
Arkadaşlar tabii bu sözde soykırım kararının tanınmasının nasıl gayrimeşru bir karar olduğunu geçen hafta hem hukuki açıdan hem siyasi açıdan güçlü bir şekilde paylaştık sizle. Bu kararı alanlar esasında bölgedeki normalleşmeyi berhava eden, ortadan kaldıran Ermeni diasporasının tutsağı bir karar ortaya koymuş oldular. Hiç kimsenin elinde buna soykırım diyecek ne tarihi bir gerçeklik ne de hukuki bir gerçeklik var. Avrupa açısından tabii durum daha dramatik. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı Perinçek kararı bunun tartışmalı doğasına doğrudan atıf yapan ve bunun soykırım olarak nitelendirilemeyeceğini, İsviçre'de bunun soykırım olarak nitelendirilemeyeceğini söylemenin aslında bir düşünce hürriyeti ihlali anlamına geldiğini kayda geçirmiştir. Hani mesela Yahudi soykırımı ile ilgili olarak onu suç sayan çeşitli ülkelerdeki yasal düzenlemeler var. Çünkü hukuki olarak ve tarihi olarak o soykırımdır. Hukuki olarak bu karar bu şekilde tescil edilmiştir. Nitekim Ruanda'daki mesele öyledir. Bosna'daki mesele öyledir. Ama bu meseleye 1915 olaylarına ilişkin olarak hiç kimsenin hukuki olarak bu bir soykırımdır diyebileceği herhangi bir gerçeklik zemini yoktur. 1915'in şartlarında yaşanan çeşitli olaylarla ilgili olarak Türkiye çok özgüvenle bir tavır ortaya koymuştur. Bunlar Türkiye'ye karşı kullanılan bir takım siyasi manivelalardır.
Bu manevralere karşı tabii ki diplomatik tasarruflarımızı, diplomatik çabalarımızı sürdürüyoruz. Yine bu son meselede de işte bu karar gelirken hiçbir girişimde bulunulmadı, hiçbir şey yapılmadı deniliyor. Tabii bunu söyleyenlerin herhangi bir şekilde bu meseleleri bilmemesiyle alakalı bir mesele. Bu konuda en güçlü şekilde her zaman gayret edilmiştir ve bu gayret de bundan sonra sürdürülecektir. Peki şimdi niye oldu diyerekten işte Cumhurbaşkanımızı ya da kabinemizi ya da Türkiye'yi suçlamaya kalkıyorlar. Bunu karşıdakilere sorun. Yani hatayı yapan karşıdakiler hesabını buradan soruyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Cumhurbaşkanımızın yapması gereken de eksik bıraktığı bir şey yoktur. Bu en güçlü şekilde bu konulardaki faaliyetler yürütülmüştür. Aynı şekilde Avrupa'daki muhataplarımıza da bunu söylüyoruz. Avrupa'da da bunu çeşitli şekillerde kabul eden, gündeme getiren ülkeler oldu. Esasında biraz da şöyle oluyor tabii. Bu ülkelerin çoğuna baktığınız zaman bunların geçmişinde çok ciddi soykırımlar var. Bu ülkelerin geçmişinde çeşitli mazlum halklara karşı çok ciddi cinayetler var. Orada vicdan konusundaki cari açığı Türkiye'ye dönük bu iftirayla kapatmaya çalışıyorlar. Aslında vicdan konusunda, ahlak konusunda kendilerinde ciddi bir cari açık var. Bu cari açığı kapatmak için Türkiye'ye iftira atıyorlar. Halbuki herkesin önce kendi evindeki sorunlarla yüzleşmesi, kendi tarihiyle yüzleşmesi gerekir. İşte geçenlerde gördünüz. Fransa'nın Cezayir'deki yaptığı cinayetlerden sonra Paris'e götürülmüş, Fransa'ya götürülmüş bir takım Cezayirlilerin kafataslarını iade etmesi bile büyük bir jest gibi gösteriliyor. Mesela bununla mı ilgilidir? Ondan sonra konuştuğunuz zaman en çok bu konularda Avrupa'da sesi çıkan Fransa'dır. Tabii ki bu bahsettiğiniz yeni karar girişimleriyle ilgili olarak da mücadelemizi sürdüreceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin eşit egemen bir devlet olarak kabul görmesi, Cumhurbaşkanımızın her zaman gündeminin üst sıralarında yer alan bir konudur. Bakanlığımız açısından yakın takip edilen bir konudur. Tabii ki bununla ilgili olarak bütün mekanizmalar devam ediyor. Bütün çabalar devam ediyor. Bütün gayretler devam ediyor. Doğrusu da budur. Artık Rum tarafının kaprisleri, Rum tarafının tanınmalıdır. Başka soru var mı arkadaşlar? Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler diliyorum.